Selamünaleyküm arkadaşlar. Evini dershaneye çevirenlerin kanalı Dershanem Evde'ye hepiniz hoş geldiniz. Hadis dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son tezhip döneminden bahsetmiştik. beşinci yüzyıldan günümüze kadar uzanan dönem demiştik. Şimdi bu dönemin teker teker hangi dönemlere denk geldiğine bakarak şöyle bir dönemin içine gireceğiz. Kimler var kimler yok hadis alanında, ne eserler yazılmış onları bir göreceğiz. Öncelikle Osmanlı dönemiyle başlıyoruz arkadaşlar. Osmanlı döneminde hadis dediğimizde aklımıza Darül Hadisler geliyor. Darül Hadis olarak ilk kurulan birinci Murat döneminde İznik'te kurulmuş olan Darül Hadis arkadaşlar. Bu dönemin en önemli alimi İbni Melek. Daha sonraki dönemlerde ikinci Murat döneminde Edirne Darül Hadisi, ikinci Beyazıt döneminde Abdullah Paşa Darül Hadisi, Süleymaniye Darül Hadisi ise Kanuni döneminde kurulan Darül Hadisler arkadaşlar. Burada Süleymaniye Darül Hadisi sanki biraz daha önemli gibi geldi bana. Fatih döneminde ise gözümüze çarpan ve önemli bir şahsiyet hadis alanında Molla Gürani var arkadaşlar, bilmemiz gereken. Daha sonraki dönemlerde Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi ve Muhammed Zahid El-Kevseri var arkadaşlar. Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi'nin e, Ramüzül Ehadis, Garibül Hadis, Hadisi Erbain şeklinde üç eseri var. İkisinin hadis sonunda, birinin hadis başında. Hadis-i Erbain zaten içinde kırk tane hadis bulunduran bir eser arkadaşlar. Muhammed Zahid El-Kevseri ise İslam dünyasında en çok tanınan isim. Muhammed Zahid El-Kevseri İslam dünyasında en çok tanınan isim arkadaşlar. Eserlerini Arapça kaleme almış. Kevser suresinden aklımıza gelsin. Kevser suresi aklımıza ne getirecek? Muhammed Zahid El-Kevseri'nin eserlerini Arapça kaleme aldığını aklımıza getirecek. Osmanlı döneminde hadis alanında fazla eser verilmemiş arkadaşlar. Bunun sebeplerini e, maddeler halinde sıraladım. Gelebilecek yorum sorularına veya hangisidir değildir şeklindeki sorulara cevap vermemiz açısından önemli bu bölüm. Öncelikle Osmanlı eğitim sisteminin fıkıh ve kelam merkezilikte olması hadis alanında az eser verilmiş olmasının ilk sebebi arkadaşlar. Medrese mezunlarının ağırlıklı olarak idareciliğe hazırlanması yine mezun olan kişilerin hadis alanından daha çok idari alanlara yönelmesine sebep oluyor. Hadis geleneğinin Anadolu'ya diğer bölgelerden daha geç gelmesi, daha sonra eserlerin diğer bölgelerde sosyal motivasyonla yazılırken Osmanlı'da idari motivasyonun esas alınması, tıpkı ikinci e, şıkta verdiğimiz gibi e, onunla paralel aslında tamamen bu e, şık. Tek mezhep olarak Hanefiliğin kabul edilmesinin ekoller arasındaki rekabeti azaltması. Yani e, Hanefilikle beraber başka bir mezhep de olsaydı o mezhepteki bir e, alimin yazmış olduğu hadis kitabı veya işte Hanefi mezhebindeki bir alimin yazmış olduğu hadis kitabı karşılıklı bir rekabet ortamı olabilirdi. Ama e, tek mezhep olarak Hanefilik olduğu için bir rekabet ortamı olmasını engelliyor arkadaşlar.
Yine Osmanlı döneminin bir üretim ve eser verme değil, hazım ve özümseme dönemi olması hadis alanında az eser verilmiş olmasının sebepleri arasında. Gelelim Cumhuriyet dönemine. Cumhuriyet döneminde bilmemiz gereken kişiler ve yapmış oldukları tercümeleri başlıklar altında aldım arkadaşlar. E, bu ben biraz böyle bu konuda özümsedim diyebilirim. Yani çok ana hatlarıyla, ana başlıklarıyla ele aldım. Hadis dersimizde en zorlandığım bölüm diyebilirim arkadaşlar. Çok fazla isim ve çok fazla eser var. Ama siz bunu kifayet olarak görmüyorsanız e, Rauf Hoca'nın kitabından faydalanabilirsiniz. P G M'de çok kısıtlı alınmış bu dönem. Ama e, Rauf Hoca'nın kitabında e, daha detaylı incelendiği için videolara eksik kalan kısımlarını siz e, Rauf Hoca'nın kitabından tamamlayabilirsiniz. Cumhuriyet döneminde ilk isim Babanzade Ahmet Naim ve Kamil Miras. Babanzade Ahmet Naim ve Kamil Miras'ın Buhari'nin şerhini tercüme etmişler arkadaşlar. Ee, Babanzade Ahmet Naim vefat ettikten sonra Kamil Miras eseri tamamlamış. Ama Buhari'nin şerhini tercüme etmişler arkadaşlar. Daha sonra Mehmet Sofuoğlu Buhari'nin eserini tercüme ediyor. Yani e, Babanzade Ahmet Naim ve öğrencisi Kamil Miras Buhari'nin şerhini tercüme ederken Mehmet Sofuoğlu Buhari'nin direkt eserini tercüme ediyor. Daha sonra Mehmet Sofuoğlu Ahmet Davutoğlu ile beraber Müslim'in eserini tercüme ediyor arkadaşlar. İbrahim Koçaşlı Ebu Davud'un Sünenini, Osman Zeki Molla Mehmetoğlu Tirmizi'nin Sünenini ve Haydar Hatipoğlu ise İbn Mace'nin Sünenini tercüme ediyor arkadaşlar. Daha sonra oluşturulmuş bir komisyon Nesai'nin Sünenini tercüme ederken İbrahim Canan tüm Kütüb-ü Sitte'nin tamamını tercüme ediyor. Yine bu dönemde e, dikkatimizi çeken iki isim daha var arkadaşlar. Fuat Sezgin ve Tayyip Okiç. Fuat Sezgin hadis alanında ilk doktora unvanını alan kişi. Çünkü Türkiye'de hadis alanındaki ilk akademik çalışmayı yapan kişi Fuat Sezgin arkadaşlar. Hadis alanında bence çok iyi bir e, mertebe. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de hadis alanında ilk akademik çalışmayı yapan kişi olmak çok güzel bir şey olsa gerek. Tayyip Okiç Ankara, Konya ve Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde dersler vermiş arkadaşlar. Çok önemli bir isim yine. Öğrencileri Talat Koçyiğit ve Mehmet Sait Hatipoğlu. Talat Koçyiğit'i hatırlarsınız arkadaşlar. Hadis dersimizin başında bahsetmiştik. Hadis tarihi alanında eser yazmıştı. İşte Talat Koçyiğit'in hocası Tayyip Okiç arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet dönemini bitirdik. Hint alt kıtasına geçelim arkadaşlar. Şöyle net diyelim. Evet. Hint alt kıtasında bilmemiz gereken ilk isim Deybüli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mektuplarını ilk toplayan kişi Deybüli arkadaşlar.
Ali el-Muttaki ise Kenzül Umman adlı bir eser yazarak hadis alanında ismini duyurmuş. Dehlevi hadis ilmini Hint'te yayan kişi arkadaşlar. Ellemaat adlı bir eseri var. Daha sonra Şah Veliyullah Hint bölgesinde hadis alanında en köklü etkiyi yapan kişi. Dehlevi Hint bölgesinde hadisi yayan kişi arkadaşlar. Ama Şah Veliyullah en köklü etkiyi yapan kişi. Neden? Çünkü e, daha sonrasında Darül Ulum Diyabent, e, Diyobent medresesi kuruluyor. Bu medreselerle de zaten hadis ilmi Hint kıtasında e, en köklü değişikliği neden yaptığı ortaya çıkıyor. Ezherül Hint olarak şöhret bulan Diyobent medreseleri e, hadis alanında çok büyük eserlerin verilmiş olduğu bir yer arkadaşlar. Bu medresenin en önemli özelliği Hanefi mezhebine bağlı olarak eğitim veriyor. Tabi buradan yetişen de birçok isim e, hadis alanında birçok çalışma yapmış oluyor arkadaşlar. Yani Diyobent medreseleri e, bilmemiz gerekenler arasında olduğunu söyleyebiliriz Hint alt kıtası için. Kimler var? Muhammed Enver Şah Keşmiri var. Diyobent'te yetişmiş ve Kadiyanilik fitnesine karşı büyük bir mücadele vermiş arkadaşlar. Diyobent'te yetişmiş ve Kadiyanilik fitnesine karşı büyük mücadele vermiş. Sonra Muhammed Abdülhey Leknevi var. Bunları isimlerini sadece sonlarıyla ezberlerseniz daha mantıklı olur arkadaşlar. Keşmiri, Leknevi veya Tehanevi şeklinde. Leknevi usul ve furuda söz sahibi olan bir alim ve hüküm çıkarmada da mahir bir insan arkadaşlar. Sonra Tehanevi var. İla-ü's Sünen adlı eserinde Hanefi mezhebinin görüşlerini destekleyen ahkam hadislerini şerh etmiş ve yine e, Keşmiri gibi Kadiyanilikle mücadele etmiş arkadaşlar. O zaman biz Keşmiri ile Tehanevi için ne diyoruz? Kadiyanilik hareketiyle mücadele eden Hint alt kıtasındaki hadis alanındaki alimler diyoruz. Fazlur Rahman Oxford Üniversitesi'nde Hint bölgesinde başladığı eğitimini tamamlamış ve Chicago Üniversitesi'nde İslam Düşüncesi profesörü olarak vefat etmiş bin dokuz yüz seksen sekiz yılında. Oxford Üniversitesi'nde Hint bölgesinde başladığı eğitim tamamlıyor arkadaşlar ve daha sonrasında Chicago Üniversitesi'nde İslam Düşüncesi profesörü olarak vefat ediyor. Gelelim Arap dünyasına. Arap dünyasında hadis ilmi Mısır'da Muhammed Fuat Abdülbaki var arkadaşlar. Buhari, Müslim, Cami sahihlerine etraf tarzında fihris çalışması yapmış. Yine İmam-ı Malik Muvattası'na, İbn-i Mace'nin Sünen'ine fihristler eklemiş arkadaşlar. Muhammed Fuat Abdülbaki Arap dünyasında Mısır bölgesinde e, Yapmış olduğu fihrist çalışmalarıyla, etraf çalışmalarıyla ün bulmuş bir hadis alimi. Sonra Cemalettin Kasimi Şam bölgesinde arkadaşlar hadis kaideleri için Kavaidü Tahsis adlı bir eseri var. Zaten hadis kaideleri şeklinde olduğunu görüyoruz. Bir de Ebu Gudde var arkadaşlar. yirminci yüzyılın en önemli hadis bilginiymiş ve Rihle'nin modern çağ temsilcisi olarak biliniyormuş. Arap dünyasından sonra oryantalistler ve hadis diyoruz arkadaşlar. Şimdi oryantalistlerin diğer ismi şarkiyatçılık. Yani oryantalistliğin diğer ismi şarkiyatçılık. Batılıların Doğu halklarını, özelde ise İslam dünyasını çeşitli açılardan ve bilhassa dini kaynaklarını inceledikleri alan. Yani Batılılar işlerini güçlerini bırakmışlar. Doğu İslam dünyasını bilhassa da dini kaynakları inceleme altına almışlar. Bu incelemeyi yapanlara müsteşrik deniyor arkadaşlar. Hadislerin büyük kısmının uydurma olduğunu ilk ortaya atan kişi ise Springer. İlk ortaya atan kişi Springer arkadaşlar. Daha sonra bir sürü oryantalist var. Hepsi de e, yine Springer gibi işte hadislerin uydurma olduğu üzerinde müttefikler. Yalnız oryantalistler içinde Horowitz, Fück ve Motzki üç isim var arkadaşlar. Hadislerin uydurma olmadığı görüşünde olan kişiler. Ee, geçen sene tarih dersini Celal Hoca'dan dinlerken Celal Hoca çok güzel bir cümle kurmuştu ve e, çok da e, kendisine teşekkür ediyorum buradan. E, çok da e, sınava hazırlanırken benim için bir pusula gibi oldu o cümle. Her zaman oluruna değil olmazına da bakın diyor Celal Hoca. Çünkü e, şart e, neler olduğu, mesela diyelim ki işte beş seçenek var veya bu oryantalistlerde olduğu gibi on beş kişi var arkadaşlar. Kimler olduğunu değil de kimler olmadığını bilmek, üç beş kişiyi bilmek birkaç soruda bizi kurtarabiliyor. Burada da e, belki oryantalistleri değil de oryantalistlerle aynı fikirde olmayan kişileri sorar. Horowitz, Fück ve Motzki üç kişi var arkadaşlar. E, diğerlerine göre hadislerin uydurma olmadığı görüşünde olanlar. Bir de Vensk var arkadaşlar. O da Concordance eserini yazıyor. Bu eser Kütüb-ü Tis'an'ın fihristi. İslam dünyasındaki ismi El Mecmu'ul Müfehres. El Mecmu'ul Müfehres. Kütüb-ü Tis'a'ya, bakın Kütüb-ü Sitte'ye değil, Kütüb-ü Tis'a'ya fihrist çalışması yapıyor. Concordance ismi. Ama İslam dünyasında da bunun karşılığı El e, Mucemül. Konuşamadım. Özür diliyorum arkadaşlar. El Mucemül Müfehres. İnşallah bu sefer olmuştur. Gerçekten e, bu oryantalistler konusunda baya baya şey var. E, hatta isterseniz şurada göstereyim arkadaşlar. Hani siz de yerini görün. Hocam biz oluruna da çalışmak istiyoruz diyorsanız şuradan. Evet bakın arkadaşlar şurada Sprenger, e, Reinhart, Goldziher, yani isimlerini bile telaffuz etmekte çok zorluk çektiğim on beş kişi var arkadaşlar. Bu on beş kişinin içerisinde sadece Horowitz, Fück ve Motzki e, hadislerin uydurma olmadığı görüşünde olanlar. Eğer siz e, tekrar e, ekstra not çıkartmak isterseniz arkadaşlar kaynak burası. yüz kırk sekiz sayfa. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Buradan sonra artık hadis dersimize tekrar geri döneceğiz. Hadisle ilgili kavramlara değineceğiz. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere.